Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Gayet iyi gidiyor. Ee, Süt Kardeşler pandemiden önce başladı e, oynamaya. E, tabii araya pandemi girdi ama şu anda e, aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş oyun yaptı. Çok da iyi gitti. Bundan sonra da iyi gideceğine eminiz yani.
Kaç oyun yaptık?
Pandemiden sonra, evvel dedim.
Pandemiden evvel.
Ha, çok yanlış anlaşılmasın da.
Ha.
Ya bu konuda hassas olduğumu biliyorsun yani.
Pandemiden evvel. Nasıl hassassın?
<laughs> Dolaşmadığımız yer kalmadı.
Niye hassas?
<laughs> Türkiye'nin
Zannediyorum doksan altıncı. yüzüncü oyuna doğru gidiyorsunuz.
yüzüncü oyuna dört oyunumuz kaldı değil mi arkadaşlar?
Ankara'da olacak.
Çanakkale.
Çanakkale'de, hayır Ankara'da.
Ankara.
Ankara'da.
Bak yanlış söyledi.
Ankara, Ankara.
Hadi bakalım.
Ankara'da yani yanlış bilgilendirmeyelim. Ankara'da Süt Kardeşler yüzüncü oyununu oynayacak. yüzüncü oyun nedense çok önemlidir tiyatrolar için. Yani ya bunun nedeni nedir diye soracak olursan inan bilmiyorum. Gittiğimiz hemen hemen her yerde kapalı gişe oynadık. Ee, dışarıda seyircilerimiz kaldı. Ee, izleyemeyip de bize sitem edenler oldu. Ee, ama bir yere tekrar gittik. İkinci defa, üçüncü defa da oynadık. Ee, açık havalarda oynadık. Hatay'da bir seyirci rekoru kırdık. Ee, beş bin kişi e, izledi Hatay'da. E, bu Expo e, kapsamı içerisinde. E, o yüzden tabii seyircinin de yoğun olması tüm ekibi başka bir şekilde motive ediyor.
Şimdi e, Ağustos'tan itibaren, Ağustos'un ilk haftasından itibaren yazlık oyunlar başlayacak. Yani açık hava tiyatroları oyunları başlayacak. Ondan sonra tekrar da Eylül veya Ekim'de de tekrar yeni sezon oyunlara devam edeceğiz. Hem İstanbul hem de işte Anadolu'da turne yapmak kaydıyla devam edecek oyunlarımız. Aslında Süt Kardeş daha, daha hakikaten e, çok yeni bir oyun yani sezon olarak.
beş yüzü bulur muyuz?
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Marco Paşa'yı biz be, şey beş sezon oynadık.
iki yüz elli üç yüz, üç yüz civarı oynadık.
beş sezon oynadık Marco Paşa'yı.
beş sezon oynadık.
E, bu da en aşağı beş tiyatro sezonu oynar diye düşünüyorum.
E, ama mesela daha yoğun oynuyoruz.
Ki bunu daha yoğun oynuyoruz. Marco'yu o kadar yoğun oynamamıştık.
Marco Paşa'nın e, yani bundaki hedeflerimiz arasında şu var. Tabii pandemi bunda etkili oldu. E, tüm kıtalarda oynadık. Ee, <laughs> yani öyle de bir özel, tabii tabii yani e, ya dünyada her yerde oynadık.
Marco Paşa'yı.
E, Avustralya e, dahil olmak üzere. E şimdi bu pandemiden dolayı yurt dışı oyun, oyunlarımız Süt Kardeşler'de biraz durdu. Ama e, şimdi e, hayat normalleşmeye başladığı için artık dünyada umuyoruz. E, pandemi açısından normalleşmeye başladığını umuyoruz tabii. Başka açıdan söylemiyorum. Ee, gene o rekorlara gitmek arzusundayız. beş yüz oyun bir hayal değil, e, aslında e, yakışanı da o olur. Yaşar senin anan bir kabak tatlısı yapar. Yaşar ben senin anan.